Fuat Uğur, Öz kardeşin kahpeliğidir vuran insanı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun uzak bir ülkenin siyasi lideri gibi gelişmeleri dikkat ve kaygıyla izliyorum demekle yetinmesinin de, Kemalist tornadan geçmiş Nasuh Mahruki gibi ünlü bir dağcının, sevgili Putin sizden ricam bu saldırının bedelini dost ülke Türkiye'ye ve Türk milletine değil, bunu planlayan AKP'ye ödetmenizdir diye yazmasındaki zihinsel çöküşün de bir tarihsel geçmişi var. Mesele sadece Mahruki'nin dağların zirvelerine çıktığında oksijensiz kalıp beyin fonksiyonlarını yitirmesi olarak açıklanamaz. Çünkü tarihi bir kenara bırakıp bugünü değerlendirmek tek başına mümkün değil. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına yaklaşılıyor. Naziler uçsuz bucaksız Sovyet topraklarından çekilmekte, Nazilerle ve Hitler'le iş tuttuktan sonra durum tersine dönünce çark eden İsmet İnönü diktası devam etmekte o sırada. Rusya savaş sona ererken işgal edilen ülkelerini kurtarmak için mücadele eden bağımsızlık savaşçılarını yok etmek için silindir gibi ezip geçiyor. Direnen insanlar katlediliyor. Azerbaycanlı Türk aydınlar Rusların işgal ettiği ülkelerinden kaçmak zorunda kaldıklarında ilk sığındıkları yer de Türkiye'ydi. Aras Nehri üzerindeki Boraltan Köprüsü'nden geçip Iğdır'daki sınır karakoluna sığınan 146 Azerbaycanlı Türk aydın Rus mezaliminden kurtulduklarını sanıyorlardı. Sovyet hükümeti Ankara'yı hemen arayarak kaçanlar suçlulardır ve bize iade etmek zorundasınız dedi. Iğdır karakol yetkilileri durumu bildirmek için Ankara'yı aradıklarında aldıkları cevap netti. Rusya'ya iade edin. Askerler inanamadı ama cevap aynıydı. 146 Azerbaycanlı Türk onları emirle veren Türk askerlerinin gözleri önünde kurşuna dizildi. Karakol komutanı genç subayın üzüntüden intihar ettiği söylenir. Azerbaycanlı tutsak Türk aydınların kurşuna dizilmeden önce söyledikleri ağıt da o günlerden bugünlere kaldı. Boraltan bir köprü, aşar geçer arası. Yuğsan Aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni, can alınan çarşıda, kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri, merhametsiz birine, beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. Bu acı hatırayı yeniden yazmamın nedeni hep aynı. Yazar dostumuz Kube Nurhan Fidan'ın dediği gibi, Türk tarihinin son 300 yılı Rusya ile yapılan savaşların kronolojisinden ibaret. Ve bu ülkenin sakinlerinin tamamı Rusya tarafından mağdur edilmiş insanların torunları.
Memleketteki Rumelilerin, Kafkasyalıların, Revanlıların, Ahıskalıların ve Kırımlıların vatanlarını kaybetmelerinin sebebidir Rusya. Türkiye'de 3-5 kuşak önce Rus kurşununun değmediği aile hemen hemen yoktur. Ancak bu tarihsel gerçekliği unutup inkar edenler geleceklerine de ihanet ediyor. Nasuh Mahruki, Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş, İdris Baluken gibi Hürriyet, Sözcü ve Cumhuriyet gazeteleri gibi. Azerbaycan'ın milli şairi Almas Yıldırım'ın Boraltan Köprüsü üzerine kaleme aldığı dizeler tam da onların hikayesini anlatıyor. Kardeş deyip dara düşsem sığınsam, şimdiden geru bu bana bir dert olur. Ben ne diyem bu vefasız dağlara, öz kardeşi dönek olan ağlara. Fuat Uğur, Türkiye.